Bir telefon daha var. Mehmet Bey telefon attığımızda Bayram'ı mahalleden tanıyorum diyor. Mehmet Bey günaydın, buyurun.
Günaydın Müge Anlı. Bu yaptığınız, bugün bu yaptığınız program için çok teşekkür ederiz.
Buyurun efendim. Ah canım, ben, ben, ben size asıl teşekkür ederim.
Sürekli beraber e, bu Bayram denen kişi e, her gün eşini dövüyor ve ondan sonra bu alkol de alıyor bu. Bunlar yalan konuşuyor. Bu, burası beş bin nüfusluk bir yer. Anladınız mı?
Alkol de kullanıyordu.
Onun için e, onun için burada her an yani beş dakikada bir olay bir olsa bile yani burada bütün millet duyar yani.
Alkol kullanıyor musun Bayram? Hiç kullanmıyorum diyor.
Kullanıyor, yalan konuşuyor.
En son eee, evlenmeden önce aldım. Askere gitmeden önce kullanıyordum. Askerden geldikten sonra kullandığımı hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorsun.
Hatırlamıyorum.
Peki eşiyle aralarında bir geçimsizlik vardı. Hatta kadını dövüyordu, sesler kahveye kadar geliyordu demişsiniz. Doğru mu?
Ee, kahveye kadar da gel, gelmiyordu, geliyordu aslında da gidiyorduk. Ya şimdi biz bayanlar için devlet e, büyüklerimiz e, şey verdiği için biz karışamıyorduk yani. Eş ve aileye karışamıyorduk yani.
Hayır, siz ne duydunuz mesela?
E, dövdüğünü duyduk. E, kolunu ayağını kırdığını duyduk. Yani bunlar için yani bunlar e, yapılacak şeyler değil ama yapılacak bir şey yok. Bu şekilde duyuyorduk yani her zaman.
Peki ya şunu merak ediyorum. Huriye dışarıya karşı kocam beni dövüyordu da diyebilir. Yani o yüzden Bayram diyor ki ben dövmüyordum onu diyor. Acaba Bayram dövmüyordu da Huriye dışarıya karşı mı Bayram beni dövüyor diyordu? Yoksa Bayram evden sesler geliyordu sen dövüyor muydun? Hani o hatırlayamadığın zamanlarda.
Yani en son işte komşu geldi. O zaman bir şeyim koptu. Zaten çok aşırı o şekilde öfkelendiğim zaman e, yığılıp kalıyorum.
Yığılıp kalıyorsun.
Evet.
Ee,
Yani iki saat falan kendime gelemem.
Öyle mi?
biz arada Bayram'la e, konuştuk. Ben hekim olarak merak ettim açıkçası. Destek olabileceğimiz de bir şey var mı diye. E, Bayram e, kuvvetli antidepresan ilaçlar alıyor. E, bu konuda almış olduğu bir takım e, hani tanılar da var. O nedenle psikiyatrik takipleri anladığım kadarıyla düzenli de gidiyor kendisi. Çocukluğundan itibaren var olan böyle bir rahatsızlığı olduğundan bahsetti. Hatta ben biraz e, hani o rahatsızlığı sebebiyle kendisine de sordum yani hani peki sen çevreye karşı böyle bir zarar verme eğilimin e, hani olduğunu ne zaman hissettin ya da kendine karşı da böyle bir davranış şeklin var mı diye. Evet, eskiden böyle şeyler yapıyordum, son dönemde yapmadım ama kendime bile zarar verebiliyorum e, diye e, ifade etti.
Öyle mi?
Evlenmeden önce öyleydim.
E, beni biraz kaygılandırdı açıkçası.
Öyle hayatınla ilgili kendine zarar verme durumunda oldu mu bugüne kadar? Kurtardılar.
Ya o kadar aşırı değil.
Şu anda ne hissediyorsun o zaman?
Çok ciddi.
Seni hemen bugün bir doktora götürelim. Bugün bir hastaneye gidip götürelim biz.
Yani destek verelim sana. İster misin?
Olabilir.
Ha? Tamam, zaten sen devlet hastanesine mi gidiyorsun Kastamonu'da da?
Evet.
O zaman oradan gözüküyordur. Naim'cim bugün o zaman biz bayramı bugün de bir psikiyatri kliniğiyle bir görüştürelim o zaman. Ya şu anda da öyle şeyler hissediyor musun?
Yok.
Şu an hissetmiyorsun. Hissetme zaten yani. O doğru bir şey değil.
Bizim burada bulunmamız, bizim burada bu soruları sormamızın altında yatan gerçek, e, olayı nasıl olduğu, olayı aydınlatmak için soruyoruz. Sana sorduğumuz gibi aynı şekilde Mustafa'ya da soruyoruz. Aynı şekilde Sultan Hanım'a da soruyoruz. Dolayısıyla e, amacımız senin çocuğunun ve eşinin e, hani başına ne geldi onu aydınlatabilmek.
Hayır ama belki ilaçlardan dolayı da farklı hissedebilir.
Tabii ki hocam. Zaten amacım da o.
Sen o yüzden mi gidip arayamadın eşini, çocuğunu falan? Doğrusunu anla. Niye arayamadın? Ne hissettin de arayamadı? Yani sağdakiler soldakiler ne der diye mi düşündün? Ha, Bayram.
Bilmiyorum.
Yani eşin kaçmış gibi deyip insanlardan mı utandın gidemedin? Ne oldu Bayram? Başka anlatmak istediğin bir şeyler var mı?
Yok.
Ya ben sana mendil vereyim. Ah.
Yok.
Bir suçluluk duygusu mu hissediyorsun?
Yoksa hissettiğin öfke mi, kızgınlık mı, suçluluk duygusu mu?
Bile, bilemiyorum. <laughs> Hepsi karışık.
Bilemiyorsun.
Yani sen kendini kaybettiğin zaman karına ve çocuğuna bir zarar vermiş olabilir misin? Sonra farkına vardığın zaman üzüldün ama iş işten geçti.
En son komşunun geldiği zaman oldu.
Ha?
En son komşunun geldiği zaman oldu zaten o.
Ne oldu?
O şey, çok aşırı öfkelendim ve kendim yığılıp kaldım zaten.
Peki yığılmadan önce ne yaptın?
Yani zarar vermediğimi hatırlıyorum sadece.
Sordun mu peki sonra ertesi gün zarar verdim mi diye?
Sordum, bir şey yok dediler.
Şey yok dediler. Çocuklara da mı sordun? Sizin çocuk da mı biraz evden o yüzden gitti?
Çocuk, kız mı?
Hmm.
O yatılıya gitti. Çünkü sabah yoksam erkenden kalkacak, İnebolu'da okuyor. Ee, sabah beşte kalkacak. Ee, altıda falan aşağı yedide orada olması lazım. Çarşıda. O yatılıya şey yaptı. Devlet parası yatılıya.
Okulla ev arası ne kadar mesafede?
yirmi bir kilometre.
Servis yok mu?
Ya ücret, hem ücretsiz orası kaldığı yurt, hem de e, gelip gitmesi sıkıntı. Çünkü gelse bile ilçeye kadar gelecek. O iki kilometrelik yolu sabah akşam o da yürümek zorunda kalacak.
Evde biraz sıkıntı var. O sıkıntı da mı çocuğu etkiliyordu da hani özellikle orada daha sakin olur, daha kafası rahat olur diye mi düşündün?
Yok. Hayır. İlk başta şeye gitti o. E, puanı yetiyordu. Sağlık mesleği puanı yetiyordu. Hemşireliğe. Daha sonra yüksek puanlar gelince şeye geçti. Turizme geçmek zorunda kaldı. Kontenjanda olduğu için.
Peki o sana söylüyor muydu baba hani bak kendini kaybediyorsun, zarar veriyorsun?
Hayır.
Yani öyle konuştunuz mu kızınızla aranızda? Onun yaşı daha büyük ya o yüzden diyorum. Konuşmadım.
Konuştum mu bir şey demedi.
Bir şey demedim. Senden korkar mı?
Benden korkardı, korkmazdı. Yani.
Bir beyefendi daha telefon attığımızda. Beyefendi günaydın.
Günaydın, merhabalar.
Bu
Nasılsınız Müge Hanım?
Vallahi iyi diyelim, iyi olalım durumundayım. Siz nasılsınız?
Valla sizi ailecek izliyoruz. Çok hayranlıkla izliyorum sizi.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ee, şey diyecektim Müge Hanım, şöyle bir olay yaşamıştık biz Kayalar Köyü'nde. Ee, ben e, köy evleri yapıyordum o sıra.
Hı hı.
Ee, Bayramgil yövmeyeci olarak gelmişti bahçe düzenlemesi için.
Evet.
Geldiğinde orada bir bayramda şöyle bir şey var. Sinir, öfke hastalığı gibi bir şey var. Anlık sinir yaşıyor. Yani nasıl anlatsam bunu, ustayla tartışırken ben şeye şahit olmuştum orada. Ben o sıra araçtan inmiştim, yeni geliyordum. Ee, aşırı derecede bir, mesela şöyle derler ya halk içi, halk arasında. Ee, nasıl tarif etsem size, saman alevi gibi.
Saman alevi gibi. Ha.
Evet, anlık bir sinir yaşıyor. O sıra ne yaptığını bilemiyor Bayram Bey.
Onu yaşamamak için de işte ilaç kullanıyorum.
Sen onu yaşamamak için mi de hiçbir yere gitmiyorsun? Kimseyle konuşmuyorsun. Öyle mi? O yüzden mi senin arkadaşın yok?
Ya çocukluktan yok.
Yani bir tartışma olur, bir şey olur, içimden o başkası çıkmasın gibi yani. Yani sen Hulk gibi falansın o zaman. Yani o Yeşil Dev Adam var. İzledin mi onun filmini?
Yok.
Hani öfkelenince böyle Yeşil Dev Adam'a dönüşüyor ya profesör. Orada da demişsiniz ki onun da içinden başka biri çıktı yani. Çok sinirliydi ve agresifti. Sonradan da ne yapıyor? Sakinleşiyor mu hemen?
Tabii ki de yani toplasanız mesela şöyle olur ya Müge Hanım, affedersiniz. Hani e, bir tartışır bir
Onun gibi.
onun gibi aynı. Bir e, tartıştıktan sonra o sıra gözü cidden bir şey görmüyor.
Hı hı.
Ama e, öfkeleniştikten sonra pamuk gibi adam bu. Hani, e, kafasına vur ekmeğini al şey yaptıktan sonra. Siniri geçtikten sonra.
Kalbi çok iyi, o belli yani. Çok iyi kalpli biri, o belli, onun o anlaşılıyor.
Ama öfkelendiğinde e, cidden kimseyi tanımaz. Öyle söyleyeyim size.
Sinirlendiğinde.
Evet.
Anladım. Teşekkür ediyorum. Bu arada sigara sağlığa zararlı, onu da söyleyelim. Öyle mi Bayram? Beyefendinin anlattığı doğru mu? Yani dışarıda da.
Doğru.
Sen o yüzden mi Mustafa'nın evine gitmek istemedin?
Evet.
Peki o zaman kendini engelleyebiliyorsun ama.
Yani ilaçların sayesinde şey yapıyorum.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.